Herkese merhaba. Azimli Anne kanalına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık ve yerken tel tel ayrılan börek tadında poğaçalar yapacağız. Hep aynı poğaçaları yapmaktan sıkıldıysanız bu tarifi mutlaka deneyin. Öncelikle yoğurma kabına 1 su bardağı ılık süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 paket kuru maya ve 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Kullandığım bardak ölçüsü 200 ml klasik bardak ölçüsüdür. 1 yemek kaşığı dolusu toz şeker ekliyorum. Mayayı aktifleştirmek için. Poğaçalarınız tatlı olmuyor yani. Toplamda 6 su bardağı un ekliyorum. Kontrollü bir şekilde ekliyorum. Ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur elde etmek istediğim için yavaş yavaş ekleyerek hamuru sertleştirmiyorum. Spatula yardımıyla karıştırıyorum. 6 bardak unun hepsini ekledim. O sırada tuzu da ekliyorum. 1 yemek kaşığı. Spatula ile iyice karıştırılmayacak hale gelince de spatulayı işin içinden çıkararak elimle hamuru bir güzel kıvam alana kadar yoğuruyorum. İyice yoğurmak gerekiyor hamuru. Mayalı hamurlar ilk etapta cıvık gibi görünse de siz yoğurdukça bir anda toparlanıyor. Ben de hamuru güzelce toparladım ve 1,5 saat kadar mayalandıracağım. Üzerine sıvı yağ sürüyorum ki mayalandığı zaman streç filmin üzerine yapışmasın diye. Üzerini örterek karanlık ve sıcak bir ortam oluşturuyorum. Arasına sürmek için yarım çay bardağı sıvı yağ, 125 gram tereyağını eritip bir kenarda beklettim. İki katına çıkan hamuru önce elimde havasını alıyorum. Hamuru elimdeyken hemen 5 eşit parçaya bölerek bezelere ayırıyorum. Kıvamı gerçekten çok güzel. Kameralarda ne kadar görünüyor bilmiyorum ama tadı da bir o kadar güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Eğer videoyu da buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı, varsa yorumlarınızı yorum yapmayı da unutmayın. 5 tane eşit parçaya böldükten sonra ilk yaptığım bezeyi hafifçe masamı unlayarak oklavayla açıyorum. Merdane ile de açabilirsiniz. Zaten mayalı bir hamur olduğu için kolaylıkla açılıyor. Çok fazla büyük açmanıza gerek yok. Bu gördüğünüz büyüklük yeterli. Hamurların her birini teker teker açtım. Arasına yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar erittiğim sıvı yağ ve margarini sürüyorum. Her birinin büyüklüğü de farklıydı. Elimle çekiştirerek aynı eşitliğe getirmeye çalıştım. Daha sonra etrafından yavaş yavaş çekerek büyütüyorum.
Büyük bir yuvarlak elde edene kadar çekiyorum. İstediğim büyüklüğe gelince yavaş yavaş sararak rulo elde ettim. Elde ettiğim ruloyu iki parmak kalınlığında kesiyorum. İsterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Tekrardan mayalandırmaya bırakıyorum. 15 dakika verdiğim şekilde de mayalanmasını istiyorum. Daha sonra mayalanan, dinlenen hamuru ters çevirip arkadan kaşar ve peyniri ekliyorum. Bu şekli verirken katlarının bozulmamasına dikkat edin. Malzemeyi ekledikten sonra arkadan buruşturarak kapatıyorum dikkatli bir şekilde. Üzerine de bir tane yumurtayı sarısıyla beyazıyla sürüyorum. 180 derecede 25 dakika kontrollü bir şekilde pişirdim. Poğaçalarımız hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.